Cümleten selamün aleyküm sevgili izleyicilerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalımıza. Hayırlı sabahlar olsun cümleten, hayırlı Ramazanlarınız olsun. Bugün Ramazan'ın üçüncü günü. Ben bu videoyu bilmiyorum, bugün mü atarım yarın mı onu da bilmiyorum. Biz şöyle eşimle düştük yollara. Fadime halamgile doğru gidiyor.
Bugün ikinci günü mü, üçüncü günü mü?
Orucun üçüncü günü.
He. Üçüncü değil mi?
Evet.
Daha dün gibi ama.
İşte dün gibi ama hemen çabuk geçiyor zaman.
Allah Allah.
Sayılı gün derler ya, bu da hemen yani çok çabuk geçecek aynen.
Değil mi? Ömür geçip gidiyor da.
He, ömrümüz geçiyor. İşte dünya yalan diyor da insanlar yalan. Dünya aynı yerinde duruyor ama bizler gelip geçiyor. Değil mi? Evet canlar, şöyle biz Fadime halamgilin oraya geldik. Buradan da nereye gidiyor? Nevl ablamgilin oraya gidiyor. Nevl ablam anji olmuş, ona geçmiş olsuna gidecek inşallah. Eniştem götürecek bizi arabayla. Bu arada ince ince yağmur yağıyor. Şöyle halam buraya soğan ekmiş. Onu da size bir göstereyim. Patates ekmiş, soğan ekmiş. Maşallah hiç boş durmuyor halam. Şöyle soğanlar yeşermişmiş evde. Bunların yeşilliğini yiyelim diye ekmiş. Şurada tömbe tömbe görünen yerlere de iki sıra boyunca patates ekmiş. Evde çimlenmişmiş patatesler. O da kıyamamış yazık, ekmiş. Hiç boş durmuyor. Şurada sarımsağı. Öbür tarafta sarımsağı. Allah maşallah halamın eli çok marifetli. Hiç boş duramıyor. Kapıları kapatalım. Eniştem bizi bekliyor. Eşim de markete gitti. Şöyle de çok güzel ince ince yağmur yağıyor. Şurası da bahçesi halamın. Yazın burayı da ekiyor. Kapısını kapatalım. Buraya bir şey mi girmesi gerekiyor ki? Evet. Heh. Şu kapıdan çıkalım. Şöyle de ağaçlarının dibine gübre atmış halam. Azar azar şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar bağ çubukları. Şöyle yazın çok güzel üzümleri oluyor buranın. Şöyle yukarısı Fatma yengemin evi.
Ana yol bir de büyüttüler biliyor musun?
Ben hiç farkında değildim bak.
İçerisi büyüyse.
Büyüttüler.
He.
Hmm.
Ortada şeyleri aldılar, bölümleri.
İyi.
Büyüttüler. Yani üç dükkanı, dört dükkanı bir dükkan yaptılar.
Ha.
Hmm. Evde soğuk olmadığına bakma. Bak soğuk. Evde soğuk duyma yok.
He, doğal gazlı yer nasıl duyacağım?
Ee.
Dışa soğuk.
Ve yine de hala oralara bakınca buralar bana şöyle şey gibi geldi.
İndi annem iki üç gündür indi.
Senin geldiğinde indiydi işte.
He.
He, indi indi hava.
Aynen.
Diyorum ya kırçıyordu, kırçıyordu.
yirmi bir derece, yirmi iki dereceydi sıfırın altında.
He,
Soğuk değil mi?
Evet.
eksi.
Ama
Nereye gidiyor?
bura bura. Biliyorsun ben görmüyorum ya. Ama Allah Allah.
Acelesinden eniştem nasıl hızlı gider?
Neyse. Buraya su neyin için birikmiş bu?
Ne ya hala?
Üstünde bir çukur ne mi var ki acaba? Ya da içinden su mu aldık oradan?
Orada acaba üstünden de mi şey diyor ki?
Ha.
Belki üstünde az bir delik melik varsa ufacık bir şeyine.
He, inince bakın bir dur ben oraya.
Buralarda çamur yerim ciddi. Biliyorum da çamur. Ayağı maya. Şuraya.
Tekrardan cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Tekrardan hoş geldiniz evimize, kanalımıza. Akşam yemeğimize buyurun, beraber yemek yiyelim. Vallahi akşam olmak üzere. Ezana bir saatimiz var. Şöyle ben de düdüklüde et haşladım, tavuk haşladım. Ondan güzelce bir pilav yapacağım. Şöyle tenceremi getirdim buraya. Bunun içinde bulgurum var güzelce. Bulgur pilavı yapacağım ama biraz renkli olsun diye salça katacağım. Her zaman beyaz yapıyordum. Bu sefer bulgur pilavı yapacağım. Dün şimdiyle yedik. Dün çocuklarım buradalardı. Evlatlarım, kuzularım gelmiş. Allah razı olsun. Cansun buradaydı. Emoş'um buradaydı. Ondan sonra birlikte yedik, içtik akşam yemeğimizi. Akşam da Rabiş bacımın oraya gittik. Başsağlığına gittik Rabiş bacımın oraya. Kayınvalidesi vefat etti biliyorsunuz ki. Hani hmm, üç dört kere gittik kayınvalidesinin oraya. Cenazeden önce gittik. Cenazeyi gömüldükten sonra gittik. Sonra tekrar duası yapıldı, yemeği yenildi, ona gittik. Derken üç dört kere gittik. Akşam da Rabiş bacım oraya gittik. Çocuklarım gitmediydi oraya. Teyzeme gidelim anne, teyzeme gidelim anne diyorlardı. Akşam da yemeğimizi yedikten sonra Oğuzhan bizi oraya götürdü. Bundan da var ya, elim değil içine şey oluyor. Tahta kaşık alayım. Ani ölümler çok zor oluyor sevgili takipçilerimiz. Rabiş bacımın kayınvalidesi de e, hani aniden öldü o da. Hiç beklenmedik bir anda. Hani kadın başka bir tedavi görüyordu. Fizik tedavisi görüyordu ama orada kalp krizi geçirmiş. Allah'ım kurban olduğum Allah'ım tüm ölmüşlerine, ölmüşlerimizle birlikte inşallah ona da gani gani rahmet eylesin. Rabbim tüm ölmüşlerimizi günahlarını affetsin. Mekanları cennet olsun inşallah Rabbim. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Ailelerine sabırlar versin. Ölüm anilik zaten. Ölümün ani olduğunu hepimiz biliyoruz sevgili takipçilerimiz. E, çünkü benim kayınvalidem de aynı Rabiş bacımınki gibi aniden oldu. Hiçbir şeysi yoktu. Çok iyiydi kayınvalidem. Akşamdan biz de yemeğimizi yedik, çayımızı içtik hani birlikte. İyiydi. Bizimle birlikte yedi içti. Sabah ezanı e, rahmetli kayınbabam uyandırdı bizi. Anneniz hasta kalkın diye. Kalktık rahmetli kaynanam. Kurban oldum Allah'ım mekanını cennet eylesin inşallah. Hastalanmış. Ondan sonra doktoru eve getirdik. Onu götüremedik doktora. Çünkü hiç kımıldayacak durumu yoktu. Doktoru eve getirdik. Doktor evde serumluya taktı. Bir tane iğne yaptı ama fayda etmedi. Zaten e, öğlen olmadan da vefat etti hemen. Allah'ım korktuklarımızdan kurtarsın bizleri inşallah Rabbim. Hayırlı ölümler nasip etsin. Hani ölümün kolay olmaz ama kolay ölümler nasip etsin diyelim. Bilmiyorum işte ya. Çok zor böyle şeyler. Vallahi bizler de çok üzüldük Rabiş bacımın kayınvalidesine.
Çok iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin. on altı on yedi senelik dünürümüzdü. Daha hiçbir kötülüğünü görmedik. Biz onun, o bizim hani. İyi birisiydi. Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah. Kalp kırmayan yumuşak bir insandı böyle. Hiç gönül kırmazdı, kalp kırmazdı. Çocuğuna çocuk olurdu, büyüğüne büyük olurdu. İyiydi yani. İnce öldü gitti kadın. Arkasından kötü olsa bile dinmez ama kötülüğü asla yoktu yani. Kötü değildi. Bunun havasını boşaltmasından da nefret ediyorum vallahi. Ha? Biraz da pilavın içine dökeceğim de samanlar kalktı. Allah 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 korkarım ben. Bir yandan da salatamı yapacağım. Böyle. Gerçekten ani ölümler çok zor oluyor. İnsan kendini de alıştıramıyor, öldüğüne de inanamıyor. Böyle üzüntüsünü mü yaşayacak, öldüğüne mi inanacak? İnanın var ya, biz öyle olduyduk kayınvalidem öldüğünde. Yine öldüğüne ben inanamadım. Bir de benim yanımda ilk defa birisi öldüydü böyle. Hani ben çocuk gelin oldum neredeyse diyebilirim. Çocuk da değildim yani, iyice küçük değildim de. on altı, on yedi, on yedi yaşındaydım işte. Anam bunun içine olan sular dolmuş. Hiç öldüğüne inanamadıydım böyle. Şu anda Rabiş bacım da çok iyi anlıyorum. Onlar da öyleler. Öldüğüne hala bence inanamıyorlar. Çünkü ani ölüm inandırmıyor insanı. Hiç beklenmedik bir anda gelen bir şey. İnsan nefsimizi alıyor, verebileceğimize yani umudumuz yok. Veriyor ama alamayabiliriz yani her an. Ölüm kaşla gözün arada dillerdi eskiden. Demek ki gerçeğimiş. Allah bismillah. Şurada Emoş'umun yazık. Yıkadık o gün dün götürmeyi unutmuş.
Elhamdülillah. Ana. Allah Allah. Attılar bana. Şöyle güzel bir pilav yaptım. Kaan'la eşim de ahırdalar. Onlar da ahır görmeye indiler. Şunu da şöyle şuraya koyup soya dursun ki bitmesi kolay olsun. Benim mavi bıçağım vardı. Evet, mavi bu. Şöyle ortaya salata tabağımıza salatamızı yapacağım. Havuçlarımızı geçen gün yıkadım, attıydım dolabımıza. Şimdi böyle çıkarıp çıkarıp kullanacak artık. Ramazanlarınız nasıl geçiyor sevgili takipçilerimiz? İyi geçiyor mu oruçlarınız, Ramazan ayımız? Rabbim bir daha bizlere ya nasip eder ya nasip etmez. İnşallah en iyi şekilde değerlendiriyorsunuzdur. Allah şunları çöpümüzü atalım oradan. Bence yeterli bir tane.
Ay aman elimi ağzıma aldım. Vallahi unutaraktan yiyecek Allah'ım ya. Dışarısı bugün bir soğuk bir soğuk. Bugün halamgile gittik geldik. Halamgilden de büyük görümcemin oraya gittik geldik. Ablam anji olmuş. Tamarının bir tanesi tıkanmışmış. Onu açmışlar. Yatıyor o da öyle. Bizim haberimiz yoktu olduğundan. Zaten eşim evvelki gün geldi. <clears throat> Onda halam bile vardık. Tek tek sırayla gidecektik anneme, işte Emine halama, Fadime halam bile. Teker teker hepsini gezelim dediydik. Ondan sonra onda halam yine oraya varınca halam da dedi böyle böyle anji oldu, haberiniz var mı diye. Biz de haberimiz yok dedik. Ani oldu herhalde da. Çünkü bir ara yine olacaktı ablam anjiyi. Onda doktor gerekli görmemişmiş. Anjilik bir durum yok senin anjiyo olmana demişmiş. Şimdi de bilmiyorum ne olduysa birden anji yapmış. Anji mi diyorlar, anjiyo mu neyse işte. Onu yokladık geldik. Oradan da geldik eve, Kaan'ım uyuyordu. Evleri bakları toparladım. Makineye çamaşır attıydım. Onları çıkardım, eve serdim. Bugün dışarısı bayağı yağmurlu çünkü. Şurada durduğu yerde çürüyor evde ha. Şunu da şöyle etsem de sıyırsam nasıl olur? Şu büyük gözünden yapayım bunu da. Kırmızı lahanayı salatada çok severim ben. Ama biraz durdu mu rengini hep salataya veriyor ya, o zaman sevmiyorum. Daha dünden kalan ayranımız da var. Orada duruyor ayranımız da. Şunlarımızı da alayım. Dolabımıza yerine koyalım. <clears throat> Şöyle tatlımız var. Bunu da çıkarayım açığa, unutmayın.
Bulgur pilavımız da güzel olduya benziyor. İnşallah güzel olmuştur. Daha dünden kalan orada pirinç pilavımız da var. Onlar israf etmeye yok. Bugün akşam birlikte ısıttım, onları yediler. Etli yemeğimiz vardı dünden kalan. Emoşumla Cansum yaptılar. Allah razı olsun. Ellerine kollarına sağlık. Onlar yaptılar. Biz babasıyla hazıra konduk. Biz yedik beraber. Bunlar da marullarımız da bitmiş buradaki. Yeni marula geçilecek artık.
Bismillah. Fazla içme. Azıcık yeter. Yok tok doyumam. Yeter. Yemeğini yedim yine iç. Hı.
Anne su içiyor musun?
İçeceğim.
Bismillah.
Oradan içeceğim galiba.
Öyle ha. Kızlarla ne konuştun ya Yasin? He.
Gülaç Gülpınar için iftar vakti. Evet, yemeklerimiz hazır. Şöyle yemeklerimizi yaptık. Limonatalarımızı koyduk. Salatamızı yaptık. Ay nasıl rengarenk gözüküyor.
Ana.
Kurban olduğum Allah'ım cümlemizin sofrasına bereketler nasip etsin. Halil İbrahim sofrası bereketi nasip etsin inşallah.
Amin, amin.
Amin.
Salata güzel olmuş biliyor musun?
Şu hayır mübarek günü Allah'ım cümlemizin yardımcısı olsun. Şu ayranımı da getirdim ama dünkü ayranım bu, içen olmayacak herhalde bunu. Ayran değil de cacık. Biraz Emoş bunu sulu yapmış. Aslında bu biraz daha koyu olacaktı.
Yok, sisi kıvamı güzel olmuş.
Kanines bir bardak su villa. Ne mi?
Yasin, he.
İşte işte katma.
Ver.
Bu kıvamı güzel olmuş.
Bir de suyla açalım orucumuzu.
Rabbimin verdiği nimetlere şükürler olsun.
Of.
Ne oldu?
Yine aynı ağrı var sırtımda, yutkunamıyorum.
Allah Allah, senin sırtında ağrı ne ya? Akşama kadar aç durdun geçmemiş bak.
Alakası yok ki. İki gün, iki üç gündür ağrıyor sırtımda. Tam o yutkunma yerimin oraya.
Babacığım böyle doluyor da konuştuk.